Günaydın, günaydın, günaydın.
Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Erengül. Bugün sizlerle başlıktan da anladığınız gibi sabah 5'te kalkmakla ilgili deneyimlerimi paylaşacağım. Bundan önce de aslında zaten bir sabah insanıydım. Sabahları en geç 8-9 gibi kalkıyordum. Ama tabii ki bunun yanında öğlene kadar uyuduğum zamanlar da oluyordu. Fakat böyle günlerde genel olarak daha tembel ve uyku mahmurluğunu üzerimden atamadığım için önümdeki işleri diğer günlere ötelemeye daha meyilli bir insan oluyordum. Bu yüzden de sabah saatlerinde daha verimli olduğumu ve daha enerjik olduğumu düşündüğüm için son 2 haftadır sabah 5'te kalkmayı deneyimliyorum. Peki sabah 5'te kalkabilmek için neleri yapmalıyız ya da neleri yapmamalıyız? Öncelikle sabah 5'te kalkmanın ilk kuralı kesinlikle yatağa erken gitmek. Yani erkenden uyumanız gerekiyor ki uyku bizim için biliyorsunuz en önemli besinlerden biri. Yetersiz uyku da sizi gün içerisinde enerjinizi ve motivasyonunuzu düşürecektir. O yüzden yeteri kadar uyku almanız önemli. Tabii çoğumuz geç saatlere kadar oturduğumuz ve bu sebeple de sabah erken kalkamadığımız için bu zinciri bir yerde kırmamız gerektiğini düşünüyorum. Sadece 1-2 gün bu zinciri kırmak için çabaladığınızda emin olun ki 3. gün sabah 5'te kalkmanız çok daha kolay olacaktır. Bunun için de neler yapabilirsiniz? Örneğin yatmadan önce en az 2 bardak su içebilirsiniz. Bu sizi zaten sabah 5'e doğru tuvalet ihtiyacınızı getireceğinden dolayı mecburen kalkmak zorunda kalacaksınız. Ya da alarmınızı başka bir odaya koyabilirsiniz. Böylelikle alarmı kapatmak için yataktan kalkmak zorunda kalacaksınız. Bu da yine uygulayabileceğiniz yöntemlerden biri. Eğer bu şekilde kendinizi biraz zorlayıp 1-2 gün sabrederseniz emin olun 3. gün zaten bedeniniz ve biyolojik saatiniz buna adapte olacak ve erkenden uykunuz gelecektir ve dolayısıyla sabah 5'te kalkmak da daha kolaylaşacaktır. Tabii ki sabah 5'te kalkmak kolay bir şey değil. Özellikle kış aylarındayız ve hava aşırı karanlık oluyor. Sıcacık yatağınızdan çıkmak çok zor gelebiliyor. Ama birkaç gün gerçekten sabrettiğinizde dediğim gibi sabah 5'te kalkmak çok daha kolay oluyor. Ve artıları da bunun yanında çok fazla olduğu için Daha sonraki günlerde de motivasyonunuz bu konuda yükseliyor. 8'de 9'da işe giden bir insansanız sabahın o saatinde sabah 5'te kalktıktan sonra saat o 3-4 saatlik dilimde birçok şey yapabilirsiniz. Örneğin bir hobiniz varsa hobinizi geliştirebilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz, ders çalışabilirsiniz, bir dil öğrenebilirsiniz örneğin ya da spor yapabilirsiniz. Yani yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki sabah 5'te kalkmak emin olun sizi bu konuda motive edecektir. Örneğin ben sabah 5'te kalktığım günlerde ilk olarak meditasyona oturuyorum. Meditasyonla beraber nefes çalışmaları yapıyorum. Bunlar beni gün içerisinde daha sakin olmamı ve daha motivasyonumun yüksek olmasını sağlıyor. Daha sonra bilgisayarda yapacak işim varsa onları hallediyorum. Ders çalışıyorum. Daha önceki videolarımı eğer izlediyseniz yoga eğitimi aldığımı ve bunun yanında Almanca öğrenmeye çalıştığımı da biliyorsunuzdur. Ben de bunlar için kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Dolayısıyla da sabah 5'te kalktığımda bunlara daha çok vakit ayırabiliyorum. Kitap okuyorum. Örneğin bir haftada bir kitap bitirdim ve bu benim için gerçekten mutluluk verici bir şey. Sabah 5'te kalktığım günlerde kahve tüketmemeye çalışıyorum. Çünkü kendimi bu konuda açıkçası 5'te kalktım diye kahve içme zorunluluğuna alıştırmak istemiyorum. Bu sebeple genel olarak bitki çayları tüketiyorum. Bunlar beni gün içerisinde daha sakinleştiriyor açıkçası. Kahvenin anlık olarak uyanık tutma özelliği olsa da uzun vadede daha çok strese soktuğunu biliyoruz hepimiz. Bu sebeple ben genel olarak kahveyi canım istediğinde ya da böyle bir keyif yapmak istediğim zamanlarda tüketiyorum. Daha sonra zaten gün aydınlanmaya başladığında ise yogamı yapıyorum. Bütün bu saydıklarımı sabah 8-9'a kadar hallettikten sonra günün diğer geri kalan koca bir gününü istediğim şekilde geçirebiliyorum. Bunu düşünmek de açıkçası beni buna motive ediyor. Beni daha önceden takip ediyorsanız Almanya'ya yerleştiğimizi biliyorsunuzdur. Beni aslında bu sabah 5'te kalkma durumuna Almanya'daki yaşam biraz motive etti. Çünkü Almanya'da belki biliyorsunuzdur akşam 8'de her yer kapanıyor ve 9'da çok az insanın 9'dan sonra penceresinde ışık görüyorsunuz. Dolayısıyla sabahları da çok erken saatlerde kalkıyorlar ve sokaklarda yürüyen, koşan 50-60 yaş üstünde insanlar görebiliyorsunuz. Yani Almanya'daki yaşam beni bu konuda etkilemiş olabilir. Eğer siz de sabah 5'te kalkmayı düşünüyorsanız umarım bu video sizin için bir motivasyon olmuştur. Bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz buraya ya da buraya Instagram adresimi yazıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ekrana koyduğum diğer videolarda ilginizi çekebilir. Onlara da bakabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.